Sportacus'ten herkese merhabalar. Bugün sizlerle yepyeni bir içerikle birlikteyiz. Eğitici öğretici serimizin ilk videosu olan xG, Expected Goals veya Türkçesiyle gol beklentisini beraber konuşacağız. Bu konuda hepimizin son zamanlarda sıkça duyuyoruz. Maçın istatistiklerinde veya sosyal medyada çok kez bu istatistiğe denk geliyoruz. Fakat ne kadar biliyoruz? Biraz tanımlayarak açalım isterseniz. Herhangi bir maçın herhangi bir anında belirli bir konumda gol olma yüzdesini hesaplayarak o pozisyonun kalitesini belirten istatistik çeşidine gol beklentisi diyoruz. Peki ya bu gol beklentisi daha önce nasıl hesaplanıyor? Gol beklentisi daha önce atılmış binlerce şutun bir sonucu olarak hesaplanıyor ve bundan sonraki şutlara bir nevi referans teşkil ediyor. Peki ya bu gol beklentisi hangi oranlara göre değişiklik gösteriyor? Yani neye göre bu oran yükseliyor veya değişiyor? Gol beklentisi pozisyonun nereden oluştuğuna göre, pozisyonun açısına göre, pozisyonda driblingle mi gelmiş yoksa servisle mi gelmiş ona göre, vuruş biçimine göre, kafayla veya ayakla mı yapılmış, oyuncu neresiyle vurmuş buna göre birçok şekilde değişebiliyor. Yine ekranda gördüğünüz bu xG dairesi diyelim, xG halkasında birçok kez atılan şutların yüzdesini gösteriyor. Rakip kaleye ne kadar yaklaşırsa ve açısı ne kadar dikleşirse gol beklentimiz, yani o pozisyonun gol olma olasılığı o kadar yükseliyor. Ki zaten günlük hayattaki maçlardan da düşünecek olursak her zaman daha kolay pozisyonlar kaleyi cepheden gören ve kaleye daha yaklaşık şutlar oluyor. Dilerseniz bir sonraki görselimizde de bunu inceleyebiliriz. Gördüğünüz üzere oyuncu kaleye yaklaştıkça ve açısı genişledikçe daha da artıyor ve bir gol beklentisi birçok şeye göre değişiyor. Bakın önünde oyuncu olması hem oyuncunun gol beklentisini, hem pozisyonun gol beklentisini düşürüyor hem de oyuncunun gol atması için zorluğunu biraz daha yükseltiyor. Fakat kalecinin veya rakip oyuncunun olmadığı pozisyonlar daha kolay pozisyonlar oluyor ve onların da gol beklentisi çok daha yüksek oluyor. Yani gol beklentisi için bir nevi pozisyonun zorluğu da diyebiliriz aslında. Şimdi sıradaki verimizde Gabriel Jesus'un 2019-2020 sezonunda Premier Lig'de çektiği şutları ve o şutların gol beklentilerini göreceğiz. Buradaki mavi halkalar kaçırılan şutlar, kırmızı halkalar golleri gösteriyor. Halka büyüdükçe o pozisyonun gol beklentisi de büyüyor ve halka küçüldükçe o pozisyonun gol beklentisi de küçülüyor. Yine daha önce söylediğimiz gibi kaleye cepheden gören ve kaleye yakın olan şutlar çok daha yüksek gol beklentisine sahip. Fakat kaleden uzak ve kaleye daha düşük açıyla bakan şutlar daha düşük gol beklentisine sahip şutlar oluyor. Ve yine hücum oyuncuları defans veya orta saha oyuncularına göre genel anlamda XG'si yani gol beklentisi daha yüksek futbolcular oluyorlar. Çünkü rakip kaleye ne kadar yakın oynarsanız, ne kadar hücumda bulunursanız gol beklentiniz de ister istemez o kadar yükseliyor. Ki bunu Bir orta saha oyuncusu olan milli yıldızımız Hakan Çalhanoğlu'yla karşılaştırmasında da göreceğiz. İkisinin de 2019-2020 sezonunda çektiği 100 şut hesaplanılarak penaltılar çıkarıldığında bir istatistik haline getirildi ve Hakan Çalhanoğlu'nun 100 şutundaki gol beklentisi 7 iken Gabriel Jesus'un 100 şutundaki gol beklentisi 17.7 kadar yüksekti. Ve Gabriel Jesus bu 17.7 gol beklentisinden 14 gol çıkarırken Hakan Çalhanoğlu bu 7 gol beklentisinden 8 gol çıkarmayı bilmiş. Yani Hakan Çalhanoğlu'nun bu gol beklentisinin çok daha üzerine çıkarak verimli bir şutör olduğunu söylemek mümkün. Fakat Gabriel Jesus biraz daha gol beklentisinin altında kalmış. Yine gördüğünüz üzere Hakan Çalhanoğlu kaleye daha uzak şutlar çektiği için şut başına XG'si, yani xG per shoot, burada 4. sırada gördüğünüz istatistik 0.07'de kalmış. Ama Gabriel Jesus rakip kaleye daha yakın, daha net pozisyonlarda topla buluştuğu için 0.18 gol beklentisine kadar ulaşmış. Yine 90 dakika başına gol beklentisi de Gabriel Jesus hem rakip kaleye daha yakın oynadığı için hem de takımı çok kez atak eden bir takım olduğu için 0.79 gibi çok yüksek bir sayıda ulaşırken Hakan Çalhanoğlu'nunki 0.23'te kalmış. Yine bu veriyi destekleyecek Hakan Çalhanoğlu'nun şut yerlerine bakalım. Gördüğünüz üzere Hakan Çalhanoğlu Gabriel Jesus'a göre çok daha uzak yerlerden şut çekmiş. Gördüğünüz üzere Gabriel Jesus çok daha ceza sahası yayında ve altı pasta hatta birçok şutla buluşurken Hakan Çalhanoğlu ise sahanın hemen hemen her yerinden, yayın gerisinden de birçok şuta hatta gollere gördüğünüz üzere sahip. Şimdi başka bir istatistikle gol beklentisine referans teşkil edebilecek bir istatistikle daha sizleri bilgilendireceğiz. Bu istatistiğimizde aşağı tarafta gördüğünüz istatistik 90 dakika başına penaltısız gol sayısı. Dikey sütunda gördüğümüz istatistik ise rakip ceza sahasında maç başına topla buluşma. Gördüğünüz üzere Agüero en çok topla buluşan, rakip ceza sahasında maç başına en çok topla buluşan 3. oyuncu. Fakat maç başına 90 dakikada, bu arada bu yine 2018-2019 verileri olması gerekiyor Premier Lig'in. Maç başına gol beklentisi, maç başına gol sayısı en yüksek olan oyuncu. Bu da Agüero'nun çok verimli bir şutör olduğunu gösteriyor. Yani bu tarz istatistikler de bir nevi gol beklentisine örnek teşkil ediyor. Yine birçok yıldız oyuncu burada gördüğünüz üzere yüksek gol beklentilerine sahip. Yine takımınızın hücum kalitesi oyuncularınızı yukarı çekiyor. Gördüğünüz üzere Manchester City'nin o sezonki 3 oyuncusu Raheem Sterling, Gabriel Jesus ve Agüero hem maç başına gol sayısında hem de maç başına rakip ceza sahasında topla buluşmada çok daha yukarıdalar. Çünkü rakip ceza sahasında topla buluşursanız maç başına golünüz de ister istemez artar. Tabii ki bunda Manchester City'nin kaliteli hücumcularının yetenekli olması da yine büyük referans teşkil ediyor.
Diyelim ve bir sonraki şeyimize geçelim. Bir sonraki grafiğimizde ise örneğimiz bu sezonki Süper Lig'den. Şu ana kadar 10 haftası oynanan Süper Lig'de şampiyonluk yarışında olan takımların gol beklentilerini detaylı olarak konuşacağız şimdi. Örneğin Fenerbahçe maç başına toplam şu ana kadar atılan toplam golde zirvede. 25 gol atmış ama en çok XG'ye sahip olan takım değil. Bu Compensator verilerine göre bu arada. En çok XG'ye sahip olan takım bu veriye göre Galatasaray. Bu arada bu açıklamayı da yapalım. Her kuruluş kendi XG hesaplama metoduna sahip ve hemen hemen her kuruluşun benzer çıkmasına rağmen tam olarak aynı çıkmıyor. Bazı istatistiklere göre şu anda Opta'ya göre sanırım Fenerbahçe'nin bir tık daha yüksek olması gerekiyor Galatasaray'dan. Ama iki takımın zirvede olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Örneğin Galatasaray toplam XG'de birinci sırada olmasına rağmen sadece 10 gol atabilmiş ve birçok rakibinin gerisinde kalmış gördüğünüz üzere ki mesela Konyaspor aynı gol sayısını çok daha düşük XG ile sağlamış. Yani XG'nizin yüksek olması daha çok gol atacağınız anlamına gelmez. Bu pozisyonları bir şekilde bitirmeniz gerekiyor. Ayrıyeten XG ile attığınız gol de bir yerde dengelemez birbirini. Yani sizin oyuncu kalitenize göre ve oyununuza göre bu XG gol XG ve atılan gol paralelde gidebilir, makas da açılabilir. Yine ilerideki verilerde de konuşacağız. Şimdi Premier Lig'de XG farkını da biraz konuşalım. Manchester City ve Liverpool, yani şampiyonluğun favorisi olan ve ligi ilk iki sırada bitiren iki takım, bu geçen sezonun verileri bu arada. XG farkı en yüksek takımlar olmuş. Yani gol beklentisinin en fazla yukarısında atan iki takım. Ve gol beklentisinden en uzak olan takım, yani gol beklentisinin en çok altında atan takım Norwich City. O da küme düşen, yani sonuncu olan takım. Bu da demek oluyor ki büyük takımlar yetenekli oyuncularla, kaliteli oyuncularla oynadıkları için gol beklentisinin çok daha üzerinde gollere ulaşırken daha kötü, daha vasat oyunculara sahip olan takımlarsa gol beklentisinin altında kalabiliyorlar. Yine bu tabloda bunu bir nevi anlatıyor ki Manchester United'ın da geçen sezon yaşadığı sorunlara aslında bir nevi örnek teşkil eden bir veri olmuş. Çünkü Manchester United gibi büyük bir takım bile gol beklentisinin altında kalmış. Yine keza Galatasaray'da geçen sezon gol beklentisinin altında kalarak ligi de istediği sıraların gerisinde bitirmişti. Yani pozisyonları gole dönüştürmek başarılı olmanın temel şartı da diyebiliriz. Yine yaratılan ve verilen XG'ye bakalım. Dikey sütunda verilen XG, yani rakibin maç başına size ürettiği XG. Yatay sütundaysa sizin ürettiğiniz XG'ler var. Manchester City sezonu şampiyon tamamlayan takım rakiplerinden çok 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 daha az rakibe XG vererek kendisi ise en çok XG üreten ikinci takım olmuş. Yani hem rakiplerine çok az gol fırsatı vermiş hem de kendisi birçok kez gol fırsatı yakalamış şeklinde bu veriyi değerlendirebiliriz. Yine ikinci olan Liverpool ise en çok gol beklentisine sahip olan takım ve City'den biraz daha fazla olmasına rağmen çok çok az rakibe gol beklentisi vermiş ve ikinci sıraya almış. Yani büyük takımlar kendileri daha fazla gol beklentisi üretirken rakiplerinin çok düşük gol beklentisini tutarlar. Yine küme düşen Norwich City örneğin hem çok fazla rakibe gol beklentisi vermiş hem de kendisi çok çok az gol beklentisi üreterek Bir nevi başarısız bir takım görüntüsü çizmiş. Ve gol beklentisi artık birçok yerde hayatımıza girdi. Örneğin Football Manager oyununda veya FIFA 23'te artık maçlar esnasında da gol beklentisi hesaplanıyor. Frikiklerde, duran toplarda da bir şekilde xG buralarda da hayatımıza giriyor. Burada da 0.99 gol beklentisine sahip temsili bir pozisyon var ki maç içinde de bu pozisyon golle sonuçlandı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.